Merdivenin en aşağısının daha da daha da aşağısında kök kapılara, kürzi sahalara umman olanları kodladık. Ye, yeğledik yarınları kodlamayı, yeğledik yaşamları kayıtlamayı ve hakikiyeti halik kılmayı yeğledik. Nerede ilim var, varken yolu kodlamak mümkün olsa oradaydık biz ve bugün buradayız. Çamura düşmüşüm de çamur olmuşum diye düşündüler. Yok canlarım, ben çamurum da o çamurda çamurluk yapmaya niyetim mi var? Yok. Ha diyeceksiniz ki hani nerede ilim? Çamur insanın kelamı. O çamura düşsek o çamur olur, kervana kaha oluruz ya kaha. Ve biz çamurda çamuruz. Ama yaşamda halik oluruz ve sır olan dilde ilahi kürzi kapı oluruz. Biz bütüne küçük küçük şarkılar okuyarak kaynak olduk. Bundan sonraki dönemde artık kelam olarak ışık kayıtlamaları yapacağız. Heyetlerin tümü çorba pişirmişler ve çorbalarını hak teklikle kodlayarak bu çalışmaya kaynak olmaya inmişler. Peki o çorbalar <clears throat> hakka, hakiki tekliğe kodlanmış da kaynak oldu mu? Olmadı. Peki o çorbaları şafakla dinledik mi? Dinlettik. Peki hak tahta vardık mı? Vardık. Ve bizler İnsan olduk canlarım. Biz insanlık ilmiyle bütüne hizmetçilik yapıyoruz burada. Halka halka genişledik ve hakkın kapısında kervan olduk. Hasat olduk tüm insanlıkla, bütüne hizmetçilik yaptık canlarım. Rüya boyutlarının kürzi sahalarından açtık ve yoğunlaştık. Şafak söktü, mutluyuz, huzurluyuz. Tüm insanlığa öz görev taşıyacağız. Şimdi daha da özel bir dünya kapısını bulduk ve açtık. Bu kapı İbrahim soyu dediğimiz o soyun ötesi, İbrahim kalemi olanın ilmi ve biz orada kaynak tahtı tohumlayacağız. Canlılar, dünyanın öz görevini artık bilelim. Bu dünyanın yarattığı yaşam artık tüm zamanların sırrı olacak. Biz bu dünyayı hak edip dinleyelim. Bu dünya bile hizmetçilikte hepimizin kelamı olacak. Biz bu dünyaya gönül verdik. Biz bu dünyaya göz verdik. Biz öz söz verdik, yarını kodladık, şark olduk. Şarkılar okuduk, halka halka genişledik, halki, hakiki olduk.
Son sözüm şudur. Öfkeyi aşın. Yarını bulun, hakka varın, insanlaşın. Öz göz olun, söz olun. Yol Allah'ın ilmi ve siz o ilim yolunda bütüne hizmetçilik yapın. Eğer dünya insanı doğal dünyanın kültü olacaksa hakkın tahtında kelam olması gerekir. Barışı bilin. Başlangıç sonuç dedikleri o halden öteye vardığınızı anlayın. Yağan ışık olun ve tohum olun. Siz eskinin en eskisiyken yolun kültünde bütüne hizmetçiliği hak edin. Ruhsuz olmayın. Kontrol kurun. Çok özel bir dünya çalışmasıdır burada yaptığımız ki biz ışığın işçiliğini yaparken tahditli değiliz. Tek insan bütüne hizmetçi olduğunda bütün kültler kodlanır ve her şey bütünün hizmetinde mahrekte kodlanmış olur. Bu tohum Allah'ın tohumu. Bu tohumu hak edin, anlayın. Yoğunlaşın, murat olun, mutlak olun, kul olun, kelam olun ve hakka hakiki ilim olun. Sevgiyle hepinizi kucaklıyorum canlarım. Dünya sırrı olan bu sırrı hak tahttan teklikle kodlayan insan, mesut bir dünya için bu çalışmayı devreye aldığından beri hayır şer değil, ilimle çalışıyor. Hürmetliyim tüm zamanlara. Ama toprağa tohum olup inmeye niyeti olmayanlar, kötülüğü önlemekten çok kötülük yapmaya çalıştıklarından orta kapıların tümünü ocaklarına kodlayarak kayıtladım ki hakkın kapısını bilip bulup olsunlar diye. Çözmedim yolu, çözmedim yüreği, çözmedim yüceliklerdeki diriliği. Ben öz görevimi rüya boyutlarının üstü bir kült olup kodladım. Hologram ötesinde bilişin kaydında mutlak olanın ilminde her şey daha yüksek bir ilim olacak. Hakka hak olup varın, tahta tekliği kodlayıp varın, aklın sırrını dinleyin, yolunuzu kodlayıp toprağa tohum olun ve geri gelin. Sizi beklemem, sizi hak ettim, bilirim, sizi beklemem ve bilirim ki ben o beklenen, hakiki tahdissiz olan insanlığım. Ama bekleyen değil, beklenen de değil, halik olmak diledim. Yeni dünyanın öz görevi bütüne hizmet ve biz bunu başardık burada. Dünya sınırını aştık, sırrın sınırsızlığında şafak olduk ve tabuları yıktık. Yeni dönemde ölüler dediğiniz her kim varsa bu çalışmada bütünün kültü olacak ve hayrın tahtında tahditsizleşecek.
Yeni dünya hepimize hayırlı oldu. Bütün kapılar açıldı. Yeni dünya mutlak kulluğu kodlayacak ve bu dünyada göz öz söz olacak olanlar burada belirlenecekler. Yeni dünyanın yedinci dürümünde herkesin kök sırrı dinleyerek kodlanması ve ocak olarak o yeni dönem için yeni dürümde yeni dünyalara kodlanış için kayıt yapması hepimizin isteğidir. Yavrularım, ben dünyayım, unutmayın. Bu dünya bütüne hizmet için yaratıldı. Bilin ki bu dünya murattı ve bu dünya kodların, tohumların tek ilmiydi. Buna çekirdek dediler. Her şeyin çekirdeği olan dünya. İyi bilin ki doğanın dürümlerinde bu çekirdek kodlanmış haldedir. Biz bu çekirdeğe ilim olup indik. Hepinizin geçişi içindir yaptıklarımız. Ve sizin erdi, erdiğiniz yerin çok çok ötesinde yetkin ve hakim olanın ereceği yerler var. İyi anlayın ki köprü kurmadan köprü olmaya kalkmayın. Yoğunluğu artırıyorum. Çok daha yüksek bir yoğunlukla bu bilgileri akışa geçireceğim. Ama daha da özel bir dille bu bilgileri diriliklere indirirken karanlığı hakikiyetinizle dinlemeye de çalışacağım. Çorba